Arkadaşlar merhaba, bugün e, sevdiğiniz olan e, yani sevmişsinizdir herhalde, Rebrawl oynayacağız. Eren şu an e, şey var, işi var. Belki birazdan gelir. E, şimdi Rebrawl'da e, size bir şey göstermek istiyorum. Rebrawl olduğu için bu, yani hileli olduğu için şey var. Böyle güzel, mesela Crow'un şeyi var. Sınırsız mermi şeyi var. Bu ışınlanabiliyor falan. Sonra e, daha böyle güzel şeyler var. Daha böyle çok güzel kostümler var. Old Shelly de var. E, bir sürü güzel kostüm var. Onlarla e, işte yani önceki videoyu izlemeyenler bilir. Bu arada bir dakika konuşmuşum. Çok kötü. Bak bu çok kötü oldu. Video on dakika değil dokuz dakika olacak neredeyse. Çünkü fazla konuşuyorum. Bunlar bot. Abi botlar hile oynuyor ya. Yeminle bu arada sınırsız mermiyi görüyorsunuz. Abi ya. Gol atıyorum bu arada. Bunu unuttum sanmayın. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı. Bir de güzel yorum. Hiç yorum gelmemiş ya bizim videolara. Hadi. Ölsün şunu. Evet. Devam edelim. Abi cidden sınırsız mermi çok güzel ya. Gol attılar ya. Kalkana basacağım. Lan. Ne oldu ya? O zaman ben hesaplaşmaya girerim. Bu arada Pandanium çok güzel cidden. Ama hep de Pandanium'dan oynamayayım. Neyden oynayayım? Bunda, bu da güzel. Ocean Wars. Bence Ocean Wars'a gireyim. Ocean veya Snake Temple. Tamam, Snake Temple olsun ya. Snake Temple da çok güzel. Değişik bir harita yapmışlar. Bunlar eski harita da değil yani. Ve sınırsız mermi olayı cidden çok güzel. Orada bu ateş atıyor. Ya abi bu nasıl ya bir şey ya? Ben şey alacağım. Bu daha güzel bence.
Bunu da öldürdük. Video kaç dakika olmuş? Üç buçuk. Güzel. Dur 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 yapma. Bu arada Chrome aksesuar da var. Ama boss çok fa- fazla güçlü. Ama öldüm. Ben de o silahlı'yı bir deneyeyim. Onun ismi, onun ismi Death miydi? Aynen. Death'le de bu oynayayım. Bu da kötü değil bence. İdare eder. Sadece duvar kıramıyor. Ben çünkü duvar kırmasını seviyorum. Bunun ultisi hasar veriyor bu arada ama Cin'in ultisi sadece. Cin'in ultisi hasar verebiliyor yani. Evet, gördüğünüz gibi öldürdük. Cin'in ultisi hasar veriyor. Bunu da boşa bastım. Aa, Pekka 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 Pekka. Güzel. Nerede? Böyle aramaktan cidden çok sinirim bozuluyor. Aa, ben çıkayım. Bunu arayacağımızı. Bence bu da güzel ya. Ben bunu seçtim. Evet, bunun duvar kırması daha güzel. Hop gel buraya. Gel buraya. Şuraya doğru koşayım. Öldürdüm. Bunun menzili de çok uzun ya. Eren de bir türlü gelmedi. Yani gelmeme de ihtimali var aslında. Ne yaptı bu? Ulti attı bıraktı.
Lan? Niye öyle oldu ya? Bu arada e, soyguna mı girsem? Kuşatmaya bir girdim. Bir şey abi şu çok hoşuma gidiyor cidden. Ya, cidden böyle şey daralmış olabilirsiniz de harbiden çok hoşuma gidiyor. Çok güzel abi. Bizimkiler de arkadan geliyor. Koş koş koş. Tekrar doğ, tekrar doğ. Ulti vur. Abi çok kolay ya. Bunu kanonla da yapabiliriz. Evet buradan.
I'm sugar and spice.
Aha. Vurulabiliyor. Aa, öldürdüm birini.
Bless your heart. Kiss my grits. Oh, my stars. This ain't my first rodeo. Stick a fork in me. I'm done.
Bu arada o Brock da güzelmiş ya. Bu arada video sekiz dakika olmuş.
Oh, my stars. This ain't my first rodeo.
Bastım hızı. Şöyle vurmaya çalışayım.
Oh, too bad. Oh, my stars.
Niye vuramıyorum ki ya?
This ain't my first rodeo. Oh, my stars. This ain't my first
Ben buradan robota vurarım ki. Evet vurdum. Tamam. Şimdi ışınlanma artık ya. Abi biz de kaybedebiliriz. Ah! Vurdum.
Bir de o Leon'u seçeyim. O Leon'da da ışınlanarak bir şeyler yaparız. Bunun aksesuarı yine aynı mı? Sanırım aynı. Yok değilmiş. O Tara'nın aksesuarı. Ya. Penny'leri de attı zaten. Hop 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 hop. seksen beşe indi. Şu tarete harbi sinirim bozuldu. Yok ben bundan çıkayım ya. Ama Crow'la daha güzel oluyor. Crow'la. Hatta ama bir kere de Nether Crow'la oynayayım. Başka da yok. Evet. Nether Crow'la oynayayım bir kere de. Hop sınırsız sınırsız.
Hadi.
Tamam benim ultim doldu. Şimdi gideceğim. Eren de geldi. Eren.
Heh.
Ya konuşmayacağım.
Ya hazır. Kaçıncı seviye robotu?
İki.
İki mi?
Aha.
Abi çok uzun yazdı ya. Ben bunu nedense bunu çok...
Öldü. Benimki lütfen zehirden ölsün ya. Öf. Ölmedi. Şöyle basayım. Canım çekti vallahi. Ki bu tam sınırsız değil. Hep yedi olduğuna bakmayın. Sınırsız değil yani. Ah. Birkaç kere vursam köşeden gideyim.
Ya bu ne ya? Kapı dın dın dınlıyor. Dur.
Tamam, bayağı indirdim yine.
Shut my road.
Bir daha gidiyorum. Yine ultim de olacak.
Nedir, nedir Crow seçmiş. Şu köşeye, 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 köşeye git.
Evet, bir kere de Nether Crow oynayayım dedim. Abi bir tane
Köşeye git de vur. Şuraya git. Ve ultiyi bas.
mantıklı. O zaman ultim de olsun.
İşte onu demeye çalışıyorum. O bu kendisi mi doluyor?
Evet.
Aa.
Bunu bilmiyor muydun?
Hı hı.
Bu neredeyse tüm karakterlerde oluyor.
Bu ne? Ya bu gerçek normal Crow'da da mı oluyor?
Hı-hı. Bu sadece e, yıldız gücü.
Ha. Ha, yıldız gücü mü? Aa bak bu güzel.
Olabilir. Olabilir. Yıldız gücü de olabilir. Olmayabilir.
Ya inşallah hesabım geri gelir de bu Crow'la. Çok seviyorum Crow'u.
Yıldız, e, üçüncü yıldız gücü olabilir.
Vay be. Üç, inşallah üçüncü yıldız gücünü çıkartırım. Çok güzelmiş ha.
Oba. Hayır, üçüncü yıldız gücü yok ki.
Kırdım.
Bir bakayım yıldız gücü mü?
Dedi ya bana
Değil.
leş kargası.
Hmm, başka kimle oynayabilirim? Lan! Video on dört, on dört dakika olmuş. Tamam, ben bitireyim o zaman videoyu ya. Video neredeyse on beş dakika olmuş. Evet, böyle bitirelim.
Dur şöyle bir tane ya.
Evet.
Sen anlat anlat.
Hı. Bugünlük de bu kadardı. Evet. Görüşürüz. Bay bay. Sizleri seviyoruz.